Bursaspor için farkı ikiye çıkarma şansı Sedat Cengiz topun gerisinde. Kaleci Mehmet Yağmur son uyarıları aldı Ömer Şivka'dan. Dakika elli üç. İşaret geldi Sedat Cengiz. Sedat vurdu, topu ağlarda gol. Bursaspor farkı ikiye taşıyor. Sedat kenara geldi. Gol sevincini Pablo Martin Batalla ile paylaşıyor. Bursa'da tribünler ikinci kez ayağa kalkıyor. Mehmet Yağmur köşeyi bildi ama Sedat'tan şık bir penaltı. Sedat'ın penaltı golüyle Bursaspor iki, Turgutlu sıfır. Penaltıdan sonra Mehmet'in üzüntüsü, Sedat'ın sevinci. Bursa'da fark ikiye çıktı.